Bugünde bugün, bugünde bugün, bugünde bugün, bugünde bugün.
Faydasına sunmaya çalıştığı insanlığa daha ben nasıl faydalı olarım düşüncesiyle.
Pide yiyordum, gıyma yiyordum. Şimdi hiç yiyemiyorum. Aa, domates, makarna. Yiyorum, de yiyorum. Hiç sevmediğim şeyle zorla yiyorum anasını.
Everybody, everybody move your body. Everybody move your body. Shake your body. Hey, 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 shake your body. Shake your body. Physical fit, physical fit, physical, physical, physical fit, physical fit, physical fit, physical, physical, physical fit.
Bozkurt ulumasını bütün dünyaya duyurmak benim için en büyük ahdi, ahdimi gerçekleştiriyorum.
Yippe. Evet, insanlığa nasıl daha faydalı olarım? Az önce dinlediğimiz birey, az önce dinlediğimiz dünya güzeli ya, dünyalar güzeli. Ulan böyle bir şey ya, bu nedir ya, bu nedir arkadaş, bu ne bir şey, bu ne biçim? Bakın bu az önce dinlediğiniz kişi, az önce dinlediğiniz birey, insanlığa nasıl faydalı olur? Kahvehane Advanced. Böyle kahvehanenin en arkasında, sigara içilen içinde kahvehanelerin en arkasında olan abiler. Bunlar seri ganyancıdır. Ve tahmin edin bakalım bu ganyancı kardeşimiz ne iş yapıyor? Tahminlerinizi alır gibi oldum. Ulan Trump. Gerçekten bugün de bugünü sadece bu kardeşimle bugün bitirmek istiyorum yani. Başlamadan bitirmek istiyorum ya. Başlamadan olacak işte, insanlığa nasıl faydalı olarım? Ya sen daha konuşamıyorsun. Sen bir de dedesi bulmuş. Dedesi ya yine şeye yine yani kendine ait olmayan malzemeye çöküntü şov. Dedesi bulmuş sıfırı hesapta. Sonra ne olmuş? Dedelerini öldürmüşler. Kimi öldürmüş? Macron öldürmüş. Trump öldürmüş. Ya abi inanamıyorum ya. Bakkala git diyor. Bakkala <laughs> bir torba kahvaltılık al diyor. Bu nasıl muhabbet ya?
Gıyma, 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 gıyma yiyordum.
Of of. Evet, bu bireyimizin ben size mesleğini tahmin etmenizi rica ediyorum. Acaba Uzay ve Havacılık Dairesi Başkanımız mı? Yoksa ne bileyim yani, yoksa bizim apartmanın kapı görevlisi mi? Yani kapı görevlisi derken apartman görevlisinden bahsetmiyorum. Bizzat kapı görevlisi. Kapı görevlisi şu işe yarıyor. Kapıyı açıyor ve kapatıyor. Yani O kadar. Hatta bu bir takoz oluyor genelde. Kapının altına tık atarsın bunu, kalır. Acaba bir fındık lahmacun mu konuştu? Acaba benim programın altında duyduğumuz artık serçeler yönetime el koyup ya Kaan, pardon ya Venom'cum yanlış yapıyorsun artık biz böyle konuşacağız mı dedi. Yoksa malum partinin İstanbul milletvekili mi? Evet, tabii ki malum partinin İstanbul milletvekili bu vatandaşa millete nasıl faydalı olarım diye düşünen inanılmaz yani zaten bir yandan da Büyük Ev Abluka'da falan filan şekilli mekilli konuşuyor yani o şekil konuşuyor. Tam konuşamıyor. Tam öğrenememiş konuşmasını. Bu vekilimizi nereden tanıyoruz biliyor musunuz? Bu vekilimizi şimdi bu güzel konuşmasından önce bir tanıdık. İyice tanıdık yani. İstanbul milletvekili ya bu. Yani tamam mecliste de vekiller çok aktif bir şey yapmıyor ama yani bu kadar da <laughs> yani bu kadar da vasıflı bir vekili hak edecek biz ne yaptık ya? Biz ne yaptık? Elon Musk yani Kanye West Elon Musk'la çalışacağına gelsin bu vekille çalışsın. İsmini vermeyeceğim. Kendisine bir isim vermiş. Kendisi Yeliz diye bir yan çarı var. Yan karakteri var kendisinin. Yeliz. Aratırsanız malum parti Yeliz diye aratırsanız çıkıyor. Bu Yeliz bir yan çar. Yeliz vekilimin tweetlerine övgü tweetleri atıyor. Yani kendisine yan karakterinden övgü tweet'i atan bir çarımız bu kendisi. Ve bu nasıl fark edildi biliyor musunuz? Bir gün Yeliz Hanım nasıl olduysa meclise gitti ve meclisten canlı yayın açtı. Ve anlaşıldı ki Yeliz Hanım aslında bir hanım değilmiş. Ve yani Rainbow Pride. Gerçekten Yeliz yerseniz. Malum parti İstanbul Milletvekili kendisi. Ben memleketime nasıl faydalı olarım diyor. Ya bu konuşma esasında çok analizini biraz yapmak istiyorum. Gelin bir inceleyelim şu konuşmayı.
Nasıl faydalı olarım düşüncesiyle icat ettiği şeyler bu matematik.
Öncelikle yani bir matematiğin icadından bahsediyor. Nasıl faydalı olarım diye bir matematikten bahsediyor. Şimdi matematik şov başlıyor.
Eğer benim dedem matematiği, mühendisliği icat etmemiş olsaydı
Dedesinin bizzat matematik ve mühendisliği icat ettiğini anlıyoruz. İcat etmiş olmasaydı neler olurdu neler. Kim bilir neler olurdu. Yani Intel işlemci yapmasaydı AMD yapabilir miydi? Nvidia grafik kartı üretmeyi bilmese başka markalar yapabilir miydi? Yani bilimde buna multiple discovery deniyor esasında. Yani olan bir şey zaten olmakta olan bir şey bir noktada bulunuyor. Matematikte tabii bir icat mı yoksa keşif mi? O da tartışılır. Şimdi malum partinin seviyesine kadar çıkamıyoruz tabii. Biz ancak bunları tartışabiliyoruz. O yüzden devam edelim görüşmemize. <laughs> Vampirle görüşmeye devam ediyoruz.
Bugün bu Alman, bu Amerikan, bu Trump'un
Bugün bu Alman, bu Amerikan, bu Trump. Ya sen daha adamın adını söyleyemiyorsun. Sen neyle uğraşıyorsun ya? Sen neyin peşindesin? İmamoğlu.
Ya bırak ulan bize. Ne diyorsun sen ya? Sen neyin peşindesin lan İmamoğlu?
mesela Trump'a git şuradan New York'ta oturduğun yerden bakkaldan
Çok güzel. Mesela Trump'a git. New York'ta. New York'u öğrenmiş bir şekilde. Trump da büyük ihtimalle Washington'da takılıyordur ama neyse hadi. Amerika'nın başkentini New York olarak da biliyor olabilir Yeliz kardeşimiz. Şimdi Yeliz'e de kızmayalım. New York'ta bakkaldan kahvaltılık siparişi veriliyor şimdi.
bir sepet işte bir torba kahvaltılık al gel
Bakın yan karakteri Yeliz karakteri devreye girdi bir an. Bir sepet dedi. Fark ettiniz mi? Freudian dil sürçmesi. Bir sepet dedi. Daha romantik bir giriş yaptı. Evet, devam ediyoruz. <laughs> Bakkaldan kahvaltılık aldırıyor. Trump'a ya muazzam bir reis. Yani bu adam bir de kaç para maaş alıyor? 24 bin lira mıydı? 17 bin lira mıydı? Kaç lira maaş alıyor? Yani normalde herhangi bir iş yerinde böyle birisini çalıştırmak ister misiniz? Yani siz bir iş yapıyorsunuz. Dükkanınızda bu insanı çalıştırmak ister misiniz? Ben basitçe onu sormak istiyorum. Yani bu insanı siz bu insana iş vermek ister misiniz? Bu insanın herhangi bir konuda başarılı olabileceğine inanıyor musunuz? Ben canı gönülden inanıyorum. Başarı ne demek? Başarı ne demek? Dedesinin başarısının 1000 katını yapar. Hem de az sonra göreceğiz. Dedesinin icat ettiği sıfırları sağa koyarak. Devam ediyoruz.
ve o kahvaltılığın hesabını çıkar deseydin, benim dedem bu matematiği, bu ilmi, bilmi, teknolojiyi icat etmemiş olup olduğu bir halde Trump efendi
Olup olduğu bir halde. Bakın burada dili de dönmedi zaten. Burada olmasaydı bile diyemedi. Yani <laughs> icat etmiş olmasaydı bile diyemedi. Allah söyletmiyor. Vallahi billahi Allah söyletmiyor. Muazzam. Devam. Dur dur. Devam devam.
olup olduğu bir halde bilmi, teknolojiyi icat etmemiş olup olduğu bir halde Trump efendi git şuradan, Macron git şuradan
Aniden bir boyut kapısı açıldı. Birden New York'tan Paris'e kadar uzandık. Birden Macron online. Macron is now online.
bir kahvaltılık al, kahvaltı yapalım.
Oğlum bunlar ne yapmış? Cuma gününü beraber mi geçirmişler Trump'la Macron'la falan? Partilediler mi bunlar? Kahvaltılık aldı. Bir de sen niye gitmiyorsun ya? Adama misafir gelmişsin sen zaten New York'tasın. New York'tasın. Çık bir dolaş. Bir etrafı gör, medeniyet gör. Ya medeniyet de olmasa bir yeni dükkan bir şey görürsün. Üzerine yeni bir kıyafet alırsın. O enteresan ceketini falan bırakırsın. O badem bıyığı falan bir güncelleme yaparsın. Belki gökkuşağı renklerine boyamak istersin. Bir şeydir yani, nedir? Ay dersin şöyle kendi ülkemde rahat rahat şey yapamıyorum. Burada yelizliğimi yaşayayım dersin ya. Bir bakalım ne oluyor, neler oluyor.
Sonra da bana bir hesabını çıkar deseydik,
Tabii bu arada ilginç bir şey var. Hesabı abi zaten alışveriş yaptığında artık o makineler falan yapıyor o hesabı. Yani bu dedesine güveniyor. Olmayan dedesine. Yani dedesi dediği atalarından bahsediyor tabii. İşte matematiği, cebri ve trigonometriyi bulan atalarından bahsediyor. Fakat yani maalesef şimdi kötü bir haberim var. Onu yani onlar bulunmasaydı da bulunacaktı. Dünyanın çeşitli yerlerinde bunlar bulunuyor zaten yani tekrar tekrar. Her neyse devam edelim. Mühendislik falan diyor, teknoloji diyor.
Vallahi billahi şu duvar kadar tahtaya ihtiyacı olurdu ki onun hesabını çıkarsın.
Niye duvar kadar tahtaya ihtiyacı oluyor bakın. Bak bu zihniyet çok güzel bir zihniyet. Çünkü şimdi Roman rakamlarından bahsedecek ve onun hesabına göre Roman rakamları ardışık yazılan harfler. Yani mesela 1000'i yapmak için herhalde <clears throat> şimdi zaten çizgi olarak bahsediyor sonra da. Of neyse yani Romalılar da geri zekalı değil mi? Büyük sayıları ifade edecek bir şey bulamamışlar. Yahu Allah Allah ya, hem ırkçılık var içinde, hem aşağılıyor, hem kendi kafası. Yani devam. Bak Roman rakamlarından bahsedecek şimdi.
Çünkü o Roman rakamları var ya bildiğimiz, bir
Ne kadarını biliyorsa artık, neyini biliyorsa bak anlatıyor.
kazık, iki kazık, üç kazık,
<laughs> Bildiği Roman rakamına bak. Bir kazık, iki kazık, üç kazık, çizgi. Abi çok enteresan bunlar. Vallahi, vallahi çok ileri teknoloji bunlar. Bambaşka. <laughs> Kanye West göreve hemen Yeliz'i online alıyorsun yanına. Dur devam.
sonra V, sonra çarpı 10, efendim
Çarpı dedi X'e. Bu zihniyet ben zamanında bir reklam ajansında çalışırken BMW'nin işlerini yapıyordum. BMW belki de yani artık ne derseniz adını siz koyun. BMW'de şey ne vallahi dedim enteresan adamlar geliyor mu diye sorduk. Gittik işte bayiye. Şey istemişler, çarpı 5 var mı diye bir gelmiş adam. Onun gibi bir şey işte çarpı, Roman rakamı çarpı 5, çarpı 3. Güzel arabalar ha, çarpı 5 yanar, çarpı 5 akar, akar. Silah gibi makine. Çarpı, bak dur geliyoruz. Çizgi, çarpı.
sonra çarpı 10, efendim yanına bir kazık daha koy, bir C çiz,
Arada bir istemeden C dedi ya, fark ettiniz mi? O çok benim hoşuma gidiyor. Bir biliyor yabancı bir şey var ya, bir şey var. Hissediyor, hissediyor.
çarpı 10, efendim yanına bir kazık daha koy, bir C çiz falan filan, bunlarla uğraşırdı.
Falan filan bunlarla uğraşırdı. Ya mükemmel sample'lar çıkar reisten. Yani inanılmaz, pide yiyordum, kıyma yiyordum gibi bir şey. Bugün gerçekten programı tatlı bir şekilde bitireceğiz. Böyle başlayıp böyle bitireceğiz. Hadi devam.
Benim dedem ona dedi ki biraz gerizekalı. Bak.
Ya dedesi, ben söyleyeyim, dedesi de gerizekalı falan demez. Arkadaşım falan der. Yani gerizekalı, hani böyle gerizekalı gibi kalıpları kullanmak hani öncelikle bizim dedelerimize falan yakıştıramam. Ben de kimseye demem öyle bir şey.
Biraz gerizekalı.
Yani dur bakalım. Hemen hemen dedesi üzerinden, yani dedesinin deyip demediğini bilemediği söylüyor diye. Ya daha konuşamıyorsun. Şş, konuşamıyorsun.
Benim dedem ona dedi ki biraz gerizekalı. Bak bu iş böyle olmaz. Al şu sıfırı, çarpmayı, bölmeyi de hesap yapmasını öğren dedi. Ve dedemi de öldürdü.
Hoppa. Killing in the name of. Abi bana bir poğaça. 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 Abi bana. Allah Allah. Dede niye öldü ya birden? Dedeler, dedeler, şimdi gözümde canlandılar. Dedeler, açmayın dedeler, duşakabinde canlandılar. Dedeler, dedeler, sessiz dedeler, ışıksız geziyorum dedelerle kimsesiz. Ah dedeler, sensiz dedeler, ah dedeler, sensiz eleler. Dedim mi sana? Dedim ki söyledim ki sana. Ya vallahi ilginç, bak devam ediyor. Dedenin ne dedi ne dedi ne dedi ne dedi dedi ki dedi ki dedi ki dedi ki ne dedi ne dedi ne dedi dedi ki dedi ki dedi ki dedi ki dedi ki. Bakalım dede ne olmuş, dede ne oldu? Why why man, why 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 man?
Ve dedemi de öldürdü.
Bir konuşmasında da benim böyle arkadaşlarım var. Ben içkiyi bıraktım. Çünkü bu böyle konuşuyordum zamanında. Ama yani şimdi insan niye böyle konuşuyor biliyor musunuz? İçki. Bu kardeşimiz içki kullanmıyor tabii. Az sonra zaten sarhoşları aşağılayacak. Fakat alkol bir zehir aslında ve beyin kimyanızı olumsuz etkiliyor. Şöyle olumsuz etkiliyor. Bilgi alışverişiniz yavaşlıyor. Yani konuşmanızdan aslında sizin nasıl bir bilgi halinde olduğunuzu ya da nasıl bir bilgi akışı içinde olabileceğinizi anlayabiliyorsunuz. Eğer böyle biraz bir yavaşlık varsa anlayın ki orada oksijen low, düşük. Geliyoruz.
Ve dedemi de öldürdü.
Bütün bu ilim, bilim, teknolojiyi dedemin kütüphanesinden çaldı.
Lan ne oldu birden? Dedenin kütüphanesi nereden çıktı? PlayStation Library var. Oradadır belki. Eski oyunlar kalıyor yani, sildiyseniz filan. Dedenize buradan söyleyeyim yani Death Stranding falan filan oynanabiliyor. Last of Us'ı da silmeyin ya, 60 GB oyun yani nedir? Yalnız Modern Warfare deli gibi güncelleme yapıyor arkadaşlar. 120-130 GB güncelleme olur mu ya? Allah Allah. Neyse dur, dedenin kütüphanesine gidiyoruz. Bu abi ne biçim bölüm oldu ya?
Teknolojiyi dedemin kütüphanesinden çaldı ve bir tane orada adam bırakma cezasını Endülüs.
Ne? Bir tane adam bırakmamamız nasıl nasıl namız niyamız nigo. Dur bakayım. Mugo ne diyor Mugo?
Bir tane orada adam bırakma cezasını ve bir tane orada adam bırakma cezası çaldı ve bir tane orada adam bırakma cezasını.
Bir tane orada adam bırakmacacasına. Bu arada sağ eliyle konuşurken ifade ediyor kendisini. Sağ elinde bir saat var. Vekilimin. Sağ elinde bir saat var. O saat bakalım kaç dede o saati alabilmek için ömrünü geçirdi acaba? Çok merak ediyorum. Bayağı takoz gibi de bir saat var. Gerçekten. Şimdi bunlar boş saat takmaz. Boş Scooney marka saat takacağını zannetmiyorum. Snoopy marka saat takacağını zannetmiyorum vekilimin. Yani bir yandan da şey düşünüyorum. Şimdi iyi bir insansınız. Hani herkesin siyasi görüşü farklı sonuçta. Herkesin hayat görüşü de farklı. Herkes aynı şekilde düşünmek zorunda da değil. Fakat yani ben şimdi bir malum partili seçmen olsam ve hani inandığım şeylerden ötürü, yani ne bileyim yolsuzlukların örtbas edilmesi olsun, işte doğa katliamları olsun, ya bunlar tamam sorun değil. Önemli olan bekamız falan filan muhabbetinde de inanan bir insan olsam, ya bir İstanbul'dan milletvekili çıkarıyoruz. Çıkan milletvekili bu. Yani aldığı maaşa falan da bir bakarım yani. Daha iyi, çok daha iyilerini hak ediyoruz çünkü. Bence öyle. Çıkartmacasına. Devam ediyor ya, devam.
Orada adam bırakma cezasını. Endülüs'e, İspanya'ya gidenler bilir.
Endülüs'e, İspanya'ya gidenler bilir. Orada adam bırakmacacasına.
Bir tane o tarihten kalma Müslüman yoktur orada.
Ne? Bir tane o tarihten kalma Müslüman yoktur. Yani bizim bilmediğimiz bir şey mi oldu ya böyle hayat döngümüzde bilmediğimiz bir gelişme falan mı oldu? Birkaç yüzyıl falan mı yaşamaya başladık nedir? Ya tam anlatamıyor. Ama demek istediği şey orada herkesi de öldürdüler falan demeye çalışıyor. Ama zaten bırakmacacasına diyen bir kişi bunu nasıl anlatabilsin? Ancak böyle zaman yolcusu. Devam. Dur geliyor.
Bir tane o tarihten kalma Müslüman yoktur orada. Hepsini katletmiştir. Teknolojisini almıştır. Bilimini almıştır. Çünkü o teknolojiyi üretecek, icat edecek kafa yok. Sarhoş adam yani.
Ne alaka ya?
Sarhoşlukla, yani sürekli alkoliklik başka bir şey, sarhoşluk başka bir şey. Bütün Antik Yunan'da hiç kafa yok. Bütün filozoflar falan oradan çıkmış. Adamların hobisi şarap içmek. Şarap üzerine kitaplar yazılmış. Rabelais, yani roman, modern edebiyatın en komik yazarlarından biri. Adamın kitabın girişinde, Gargantua'nın girişinde yazar. İçkiciler için yazdım bu kitabı diye. Yani şimdi o muhabbetten bir şey çıkmaz. Alkol içen bir şey yapamazdan falan bir şey çıkartamazsın reis. Sen alkol içmeyen tayfasın. Komple içmiyorsun ama ne yap adam bırakmacacasına yani. <laughs> Önemli olan kendini nasıl kontrol edebildiğin. Bak ben ne güzel zararını gördüm. Kendime çok zararını gördüm. O yüzden bardakta damla bırakmacacasına içiyordum eskiden. Şimdi içmiyorum. Ama yani yaptığın işi engelliyorsa zaten senin yani yaptığın işi ne engelliyorsa senin dünya görüşün, kısıtlı vizyonun falan da etkileyebilir. Sırf bu alkole ya da başka bir şeye dayandıramazsın. Abi adam çok yerleri siliyor, o yüzden yani bundan hiçbir şey olmaz diyemezsin. Yani herkesin kendi hayatı var. Neyse dur bakalım ne diyecek sonunda ya, bitsin artık bu bölümde. Çok eğlendim bugün. Vallahi çok eğlendim.
O teknolojiyi üretecek, icat edecek kafa yok. Sarhoş adam yani. Sarhoş ve adam öldürmeye endeksi. Adam elinde su var, bir yumruk suyu alır, böyle uğraşmaz ben bu suyu.
Ay bitti. Ay bitti. Bugün de bugün de bitti. Hadi görüşürüz. Ya çok kötü haberler vardı ama neyse, haftanın son günü güzel bir hafta olur inşallah. Önümüzdeki hafta mükemmel bir hafta sonu diliyoruz hepinize. Biz Play Tuşu ailesi olarak biz bugün de bugünün siz değerli bugünatörlerine kalplerimizden açılan portallardan sevgi ışınları yolluyoruz. Sevgi fotonları yolluyoruz. Sevgi totonları yolluyoruz. Berke'nin çok selam var. Hepinizi berkelemek istiyormuş çalışanlarımızdan Berke'nin. Oğuz Hakan Odabaşı Massive Attack'ın yeni single'ını dinliyor. Doğu Orcan yemek yapmaya başladı ve milletin de Twitter'dan da hem kendisi yemek yapıyor hem de millete kötü yemek yapıyorsunuz diye laf yetiştiriyor. O da onun tarzıdır diyoruz. Emrah arkadaşımız biliyorsunuz içkiyi nasıl içiyordu? Öyle değil, öbür türlü içiyordu. Onu da bıraktı. Herkese çok selam var. Ayrıca Görkem kardeşimizin de sıkılmayın çünkü ben sizin yerine sıkılıyorum mesajını olumluyorum buradan. Ve onun dışında bakalım eksiklerimiz var mı? Eksiklerimiz tabii Alican da şu anda karanlıktaki mağarasında çiğ et yiyor. Söylemiştik, kendisi esasında vejeteryan. Ama böyle bir değişiklik yapayım abi ben falan dedi. Biz de saygı duyduk çünkü Play Tuşu ailesi rengarenk bir aile. Diğer arkadaşlarımız da var. Onların da hafta başında isimlerini anacağım. Çünkü bunlar çok önemli bilgilerdi. Evet, bir bugün de bugünün daha sonuna geldik. Hepinize iyi başka bugün de bugünler diliyoruz. Bay bay.
Algı, iletişim.
Bugünde bugün. Bugünde bugün. Bugünde bugün. Bugünde bugün.